İsim nedir?
İsim Ertuğrul Gazi, bir spor kulübünün kulüp başkanıyım Malatya'da. Gençlerle uğraşıyorum.
Güzel. Ölüm için bir final hakkın olsaydı, bir tercih hakkın olsaydı nerede ve nasıl ölmek isterdin?
Yani şu şekilde hani halihazırda hepimizin kendi sonunu kendisi seçme gibi bir seçeneği var. Nerede ne şekilde olmasını isterdim? Hani daha önceki bir sürece zamana gitmek gerekirse ya Asr-ı Saadet döneminde bunu yaşayıp o dönem ölmek isterdim ya da Fatih Sultan Mehmet gibi bir padişahın ordusunda bulunup o şekilde ölmeyi tercih ederdim. Ama şu andaki önümüzdeki süreçte ne tarz bir ölüm? Allah acısız kimseye muhtaç etmeden kendisinin amellerini salih amelli bir şekilde tamamlamış kullarından ihsan eylesin.
Amin inşallah. Yani şöyle diyeyim mesela hani İslam'ız değil mi?
Evet.
Elhamdülillah. Şimdi şöyle bir Müslüman için güzel bir son deyince herhalde ki Allah'ın hoşnut olacağı bir son gelir akla, değil mi?
Elhamdülillah. Tabii ki evet.
Şimdi ben de şöyle soruyorum. O zaman bu hoşnut olacağı son sana göre ne olabilir? Nasıl güzel bir sondur? Allah'ın da hoşnut olacağı, böyle hani razı olacağı. Ve bazen soruyoruz böyle işte ya kardeşim nerede? Mesela adam diyor ki ya işte Kabe'de ölmek isterdim, Allah'ı zikrederken ölmek isterdim falan falan falan. Hani sonu konuşuyor.
Benim
Hani sonu konuşuyoruz. Hani Allah'ın hoşnut olacağı güzel bir hal üzerine, güzel bir iştigal üzerineyken diyor. Hani yer belki değişir, o Allah'ın takdiri, o başka bir şey.
yani evet.
Ama en azından güzel bir son için mesela senin gönlünden geçen ne olur? Nasıl bir halde vefat etmek isterdin ya da ölmek isterdin?
Yani şu şekilde Azrail Azrail aleyhisselam karşımıza geldiğinde en azından hani yüzümüze tebessüm ederek Allah'ın sevdiği bir kulun canını alıyormuş gibi aldığı şekilde illaki vefat etmek isterdim.
Hani neyle iştigal ederken ya da?
Hani onun dışında zaten şurada ölmüşüz, burada ölmüşüz, bunun hiçbir farkı yok. Hepimiz dünya üzerinde öleceğiz.
<laughs> Yani, yani evet.
Buradan başka bir yerde yok. Hani e, ama buradaki tabii ki ölümün tarzı, hani kimileri yok gül koklarken ölmek isterdim, yok gül suyu içerken ölmek isterdim. Bunlar değiller. Bunlar tamamen ölümün fiziki tarafı. Ama ölümün bir de ruhani tarafı, manevi tarafı var. Bu manevi tarafında Allah'a olan amellerimizi ne kadar iyiye yorarsak, insanlar adına ne kadar iyiye çalışır ve İslam'ın ve imanın şartlarını doğru düzgün bir şekilde yerine getirirsek zaten herhalde ki Allah katında da düzgün bir ölüm bizleri bekliyor olacak diye tahmin ediyorum.
Yani inşallah. Şimdi zaten şöyle, Peygamber Efendimiz aslında hani biraz önce de arkadaşlara söyledik, yani şuydu. E, aslında bir insanın o güzel sonu yaşaması mümkün ve böyle bir Allah'a hamdolsun imkanı var, hakkı var. Nedir o? Resulullah Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, bir kişi nasıl yaşarsa öyle ölür, nasıl ölürse öyle diriltilir buyurdular. Yani aslında Allah Müslümana, mümine, kuluna kısacası nasıl bir final yaşamak istiyorsa, nasıl bir hayatı yaşamak istiyorsa ona göre de bir final olacağının zaten sözünü veriyor. Yani aslında mümkünmüş. Yani bir soruyu sorarken böyle hayal gibi, uzak bir yer gibi görünüyor ama öyle değil. Yani şu, demek ki neymiş? Allah'ımız diyor ki sen eğer güzel yaşarsan,
Ben de sana güzel ömür, ölüm veririm.
demek ki bu bizim elimizdeymiş abi yani.
Yani hani bir de yani orada dediğim gibi insanların bu güzel ölümden kasıtları, buna toplum içerisinde çok denk geliyoruz. İşte hastaneye gidiyoruz ya ağrısız sızısız ölüm olsun. Şimdi dünyadaki ölümlerin en mert, yüksek mertebelileri peygamberler hariç, onların döneminde yaşamış sahabeler hariç en yüksek mertebeli ölüm şehitlik makamıdır. Ölümün güzeli diye bir şey olsaydı şehit kırk parça önümüze gelmezdi.
Yani yani.
Bombalanıyor ama ne kadar güzel mertebede ölüyor. Parçalara ayrılsa da. Yani o yüzden ölümün fiziki tarafı bizi hiç ilgilendirmemeli.
Aynen, aynen.
Allah yolunda parçalara da ayrılabiliriz.
Yani aynen zaten hani kastedilen bu olsa gerek.
Ha.
Mutluluk hani.
Ruhani tarafı ve manevi tarafı tamamen takva tarafı daha doğrusu bizi ilgilendirmeli. O yüzden ben dilerim ki ülkemizde ve Müslüman alemi içerisindeki tüm kulların takvalarını doğru düzgün bir şekilde yapıp Allah'a olan amellerini hepimiz için, benim için de, kendim için de, yaşadığımız için de, yaşadığımız toplum için de bu geçerli. Düzgün bir şekilde Allah'a olan görevlerimizi de yerine getirip Allah'ın inayetiyle inşallah güzel bir final yaparız.
Güzel bir final yaparız. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.